Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün borsada birazcık yataya saran bir endeks gördük. Bugünkü son mumda zaten şu şekilde bir dojiye benzer bir mum bıraktı. Şurada birazcık yataya saracak gibi duruyor ama belli de olmaz. Lakin şurada bakın mumlara bakın. Şu 9422'den kalkan bir borsa vardı. Mumun büyüklüklerine bakın. Şuralarda. Burada bir küçüldü, sonra tekrardan büyüdü ve en son tekrardan küçük bir mum bıraktı. Şurada düşeni kırmıştı zaten. Endeks güzel bir şekilde hareketini yaptı. Şurada bir oluşum var. Şurada da aynı şekilde bakın nasıl birbirine çok benziyor zaten. Düşüşler, dipler daha derin her düşün. Burada da aynı şekilde ve en son kalkıyor. Neredeyse birbirine çok benzer bir şekilde görünüyor. Endeksteki hedef 0.786 Fibonacci oranı 10.677 hedefi vardı ve o hedefte Perşembe günü geçilmiş oldu ve 10.862 seviyelerinde kapattı. Endeks artık zirve 11.252 puan seviyesi olarak görünüyor. Kısa vade özellikle 8 günlük hareketli ortalama takip edilmeli. O da kaçlardan geçiyor? 10.604 seviyelerinden geçiyor. Şu turuncu mum. Eğer bu kırılırsa derinlik 10.250 puan seviyesine kadar düşebilir. Orada da 22 günlük hareketli ortalama var. Buralardan çok koptu. Şunlar birbirine çok yakın ama şu 22 ve 55 günlük hareketlerine çok kopup momentumlu bir yükseliş gösterdi Borsa İstanbul. Şimdi bir de altına bakalım, ons altına. Ons altında beklenen düşüş şurada geldi. Lakin kalıcı olmadı düşüş. Kaça kadar düştü? 34 günlük hareketli ortalamaya kadar düştü. O da kaçlardan geçiyor? O da 2833 dolarlardan geçiyor. 34 günlük hareketli ortalama o gün, yani 28 Şubat'ta. Oraya geldi. 34 günlük hareketli ortalamanın tepkisini aldı ve tekrardan yukarı yönlü hareketini yaptı. Ons altın. Ons altında artık kısa vade takip edilecek trend desteğimiz, özellikle onu da söyleyeyim. Trend desteğimizle hareketli ortalama birbirine çok yakın. 34 günlük hareketli ortalama turuncu. Hatta onu da belirgin bir şekilde yapalım. Tamamdır. Mor ortalama. Pardon, mor. Şu mor beyaz trend çizgisi, bakın trend çizgisiyle nasıl uyumlu bir şekilde gidiyor mor hareketli ortalama. O da kaç yerden geçiyor? 2887 trend desteğidir bu. Kısa vadeli 2946, trend desteğimiz ise 2887 üzerinde kaldıkça ons hareket ikinci hedef noktası 2.618 Fibonacci oranı 3200 dolara doğru yönü var. Ons altındaki görünüm bu şekilde. Şimdi gümüşe bakalım. Gümüşteki Güncel görünüm tabii ki de ons altın gibi olmadı. Biraz daha tepkileri yukarı yönlü ve aşağı yönlü hareketi daha da zayıf kaldı. Lakin ons gümüşte şöyle bir durum var. Şuraya geldi Fibonacci seviyesine 0.786 33.055 dolara kadar geldi. 1, 2, 3 yani Perşembe, Cuma ve bugün. Ha, burada kararsız kaldı. Buraya geldikten sonra, altın oranı geldikten sonra küçük bir satışla karşı karşıya kaldı. Ons gümüş. Ons gümüş de 33.55'in üzerinde kaldıkça özellikle kısa vade 8 günlük hareketli ortalama 33.10 dolar. Buraların üzerinde kaldıkça ons altında, ons gümüşte pardon, daha önceki test ettiği zirve 23 Ekim'de test ettiği zirve 34.86 dolara kadar bir potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Şimdi buradan bir de Brent'e bakalım. Brent petroldeki durum biraz daha vahim oldu. Çünkü neden? Sert bir düşüş yaptı Brent petrol şurada. 81 dolarda özellikle Trump'ın açıklamasından sonra petrolü düşüreceğim dedikten sonra da çok sert bir şekilde 81 dolardan 68 dolara kadar gerileyen bir Brent petrol gördük. Özellikle Brent petrolde 68.215 seviyesi destek olarak çalıştı. Yaklaşık bir haftadır buralarda oyalanıyor. Önünde ise 71.400 direnci mevcut. O da 22 günlük hareketli ortalamaya tekabül ediyor. Yani 68 aşağıda, 71.400 üstte. Buranın kırıldıktan sonra da şu düşen trend kırılımı ise 72.800 seviyelerinden geçiyor. 68 71.400 arasında gidip gelen bir haftadır bir Brent petrol var. Buranın kırılımıyla 72 ve ardından 75 dolara doğru hareketi görebiliriz bu kırılımlar geldikten sonra. Şimdi bir de dikkatimi çeken hisselerden biri de Adel vardı. Adel Kalemcilik. Adel Kalemcilik 26 TL'den muazzam bir yükseliş yaptı. Burada tavan serisi de verdi. Lakin burada şuraya geldi Fibonacci seviyesine 0.618 46 seviyesine doğru yaklaştı. 44.68'e satışını yedi. Tekrardan geri çekildi. 1, 2, 3, 4 gündür düşen bir Adel Kalemcilik var. Adel Kalemcilik'te özellikle şu seviye çok çok önemli. 22 günlük hareketli ortalama. O da 32.58 seviyelerinden geçiyor. Eğer buradan dönüşünü yaparsa şuradan yukarıya doğru yaptığı hareketin şu düzeltmeden sonra tekrardan bir hareket daha yapabiliriz. Bu da kaçtan geçiyor? 46.18 seviyelerinden geçiyor hedef noktası. Ama şartımız nedir? Özellikle 22 günlük hareketli ortalama 32.58 üzerinde kalma şartıyla ve oradan tepkisini aldıktan sonra da 46.18 hedef olarak görebiliriz Adel Kalemciliği.
Şimdi burada bir de Tekfen'e bakın. Tekfen çok hızlı bir şekilde yükseliş hareketini yaptı. Daha önce de zaten söylüyorduk bunu. Çanak bir hareketi var. Çanak şurada. Bir kanaldan önce bir bakalım. Kanalda zirve, zirve, zirveyi patlattı. Destek, destek, destek. Bakın 3 kez çalışmış burası. Burada da yaklaşıyor. Şuradaki tepeden desteğini alıp tekrardan yukarı yönlü bir hareketini yaptı. Tekfen. Şimdi burada bir çanak görüntüsü var gördüğünüz gibi. Burada hedefi Tekfen'in zaten şuralarda sistem ala dönüyor. Bakın. Özellikle şu maviye dikkat ederseniz arkadaşlar, şöyle yakınlaştırayım. Mavi hareketli ortalamaya dikkat ederseniz. Mavi 55'i üstte kesiyor. Bakın şurada. Mavi 55'i üstte kesiyor. Burada bir golden grass oluşuyor. Bu da kaç seviyelerinden geçiyor? 67-65 seviyesinden geçiyor. 28 Şubat'ta mavi, kırmızı da 55, mavi 22. Mavi onun üzerine geçtikten sonra daha sert bir hareket yapıyor. Şurada gördüğünüz gibi. 67 seviyesinden kaça gitmiş? 106 seviyesine doğru bir hareket görmüşüz. 1.618 99 50. İkinci hedefi de 2.618 124 TL. Yani şurada da hareketli ortalamalarına çok açılmış. Özellikle şu bölgeye dikkat edilmesi lazım. Şurayı kırdı beyaz çizgiyi. Kaçlardan geçiyor? 95 seviyelerinden geçiyor. 95 seviyesini destek olarak takip edilebilir. Buraların üzerinde kaldıkça ikinci hedef 124 olarak gözümüze çarpan hisselerden Tekfen. Şimdi bugün özellikle sert bir satış yiyen Kozal oldu. Kozal biliyorsunuz Cuma günü kapanışta şey geldi, bilançosu geldi. Bilanço geldikten sonra da ne yaptı? Sert bir satış yedi. Bugün %7'ye yakın bir düşüş yaşadı. Özellikle Kozal'da onu da söyleyeyim. Bugün 30 tam rakamı da söyleyeyim ben size. 25 milyonluk bir satış var BOFA'nın. 25 milyonluk satışı var bugün BOFA'nın. Onun neredeyse yarısını 11 milyonunu iş almış. Ciddi bir satış geldi. Şurada bir tepe var. Bir düşüyor. Tekrardan gidiyor. İkinci tepe. Tekrardan düşüyor. Ve üçüncü kez oraya geldiği zaman 27 38'e geldiği zaman ne oldu? Bilanço geldi. Tam da o güne denk geldi ve satışını 7-8 günlük hareketli ortalamanın altında da kapattı. Şimdi buradan zaten çok güzel bir yükseliş yaşadı borsanın şu son döneminde. Şimdi buranın altında kaldıkça, 26.19'un altında kaldıkça Kozal için ilk destek noktası 22 günlük hareketli ortalama 25.05 olarak göze çarpıyor. Eğer bu zirve tekrardan kırılırsa 27.30'lar kırılırsa 29.60'a doğru, şu zirveye doğru bir hareket görebiliriz Kozal için. Tüpraş'a bir bakalım. Tüpraş'ta Daha önce de analizini yapmıştık bunun. Fibonacci altın oran seviyesi 126'lardan geçiyordu. 0.786 oranın altında. Borsanın da sert satışıyla oranın altında birkaç gün kaldı, hemen kendini toplayıp şu düşeni de kırdı. Tüpraş şöyle yakından bir bakalım. Şu düşeni kırdı. İlk kısa desteğini söyleyeyim. 143 TL desteği var. Şurada da bakın bir tepe, 2, 3, 4 böyle bir tepe aşağı yön düşen bir tepe var. Bunun zirvesi de kaçtan geçiyor? 151. Ya burayı kırdık, tamam. Hareketli ortalamaların üzerine geçti. Sistemler ala döndü şurada. 128 lirada ala döndü. Tamamdır. Şurada bir direnç vardı. Burayı da kırdı. Şimdi önde ikinci direnç 151. 151'in üstünde de 156 ve 160'a doğru bir hareket görebiliriz Tüpraş için. Desteklerimiz yine söylüyorum 143 lira. 143 lira şu trendin desteği, şu düşen trendin, beyaz trendin desteği. Altında da 22 günlük hareketli ortalama var. O da 127 seviyelerinden geçiyor. Bir de Astor'a bir bakalım. Astor'da bir pullback görüntüsü vardı. Özellikle şeyde haftalık bazda daha net bir şekilde görünen bir görüntüydü. Bu da haftalıktan bir bakalım. Net bir şekilde daha şey görülür yani. Şurada az sonra bakın tepe tepe kırıyor, gidiyor. Fibonacci 0.786 131 TL'ye kadar yükseliyor. Sonra satışını yiyor. Haftalıkta 22 günlük hareketli ortalamadan alıyor desteğini 104 liradan, tekrardan kalkıyor. Haftalıkta da 8 günlük ve 22 günlük hareketli ortalamalarında üzerinde herhangi bir problem yok. Hedefi neydi? Hedefi 131 lira, tekrardan ikinci hedefi. Eğer burayı kırarsa 149'a doğru bir hareket görebiliriz. Kısa vadeli destek olarak takip edeceğimiz nokta ise günlükten takip edeceğiz tabii ki de. Takip edeceğimiz kısa vade 113 lira 22 günlük hareket durumu. Eğer ora kırılırsa özellikle şu bölgeden destek almıştı. Şu 144 günlük hareketli ortalama. Eğer bura kırılırsa 22 günlük 113 lira 104'e doğru tekrardan bir geri çekilme görürüz. Yukarı yönde hedefleri de güncel olarak vermiş olalım. Şimdi bir de burada sürekli hareketini yukarı yönlü yapan sert bir şekilde ama düşüşü de çok çok sert olan bir hisse Alfas. Çok sert bir hareket yaptı şuradan. Muazzam bir yükseliş. Kaç? %70'lik muazzam bir yükseliş yaptı şuradan sert bir şekilde. Ondan sonra tekrardan düştü. Şimdi şöyle geniş ekrandan bir bakarsak bakın tepe, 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 düşen trend, beyaz çizgi. Kırılım geliyor, yükseliyor ve tekrardan geliyor.
O desteği kırdığı yeri destek olarak çalışıyor. Şimdi buralarda oyalanıyor. Yani buralarda tutunması da lazım zaten. Özellikle kaç liralardan? 52 ve 50 TL seviyeleri. 52 ve 50. Şuradaki destek. 52 ve 50 seviyelerinde tutundukça şu düşeni de kırarsa tekrardan kısa vadeli şurası. Kırarsa özellikle kaçlardan geçiyor? 57-21. 57-21 22 günlük hareketli ortalama üzerinde kapanışlar yaparsa da 63 ve ardından da şuradaki zirve 73 ve 86'ya doğru bir hareket görebiliriz Alfas için. Şimdi bugün bir de tavan olan, hatta tavan demeyeyim de tavana yakın bir hisse vardı. Burva. Bunlar da biliyorsunuz lot sayıları da biraz daha az oluyor. Daha düşük. Şurada çok güzel bir görüntü gördüm ben. Daha önce bunu Instagram hesabımdan da atmıştım. Tepe, düşüş, tepe, sonra tepeyi kır. Kırdıktan sonra yükseliş. Bu kırdığı tepeler destek olarak çalıştı. Tekrardan yükseldi. Sonra tekrardan düştü. Bu kırdığı tepeler destek olarak çalışan yer sarı çizgi tekrardan destek olarak yine çalıştı. 95-85. Yani bu tarihimiz ne? Yani 12 Aralık 2023. Nereden baksan bir yılı geçmiş yani. Bu seviye çok çok önemli, 95. Eğer buraların üzerinde kalırsa, ki kalıyor da sürekli, bu yani yeni değil. Yeni değil yani. Şuraya doğru bir hareket görebiliriz. Kaç? 129. 129. Birinci tepe, ikinci tepe, üçüncü tepe. 129'a doğru bir hareket görebiliriz. Kısa vade destek olarak 108 lira 8 günlük hareketli ortalama ve 96 lira. Kısa vadeli destekleri. Bunlar da lakin kısa vade diyoruz ama burada da çok momentumlu bir yükseliş olduğu için hareketli ortalama çok aşağıda kalıyor. Aradaki şey marj çok çok büyüyor. Aradaki marj. O yüzden bunlara 2 saatlik grafiklerden bakarsanız, 2 saatlikte 8.22'ye bakarsanız daha iyi olur. Bakın burada çalışmış mesela 2 saatlikte. Bakın mavi. Çalışmış yükselmiş, çalışmış yükselmiş. Burada da aynı, burada da aynı. Yükselmiş. Kısa vade 2 saatlikten 22 günlük hareketli ortalama 112'yi takip ederseniz daha iyi olur. Ama günlük olarak baktığımız zaman tabii ki de en sağlam desteği 95. En sağlam desteği. Yani bu 129 lirayı da kırarsa şu zirveye doğru bir hareket görebiliriz. 160 seviyelerinden geçiyor o da Burva için. Bir de çok sorulan hisselerden özellikle bana Telegram'dan çok sormuş. Kante, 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 Cante. Yani bu hisse öyle bir hisse ki, yani bu hisseyi yorumlamak bile birazcık sıkıntılı. Neden diyeceksiniz? Öyle spek hisse ki bu. Yani bir anda yükseliyor, bir anda düşüyor. Ama şuna dikkat edin sadece. Kante'de şöyle bir durum var bakın. Turkuaz rengi bakın. Turkuaz. Buraya kadar yükseliyor, düşüyor. Turkuaz, turkuaz, turkuaz. Turkuazın üstüne bir gün kapanış, tekrar düş ve yine turkuaz renkli. Turkuaz nedir? Turkuaz renkli hareketli ortalamamız 144 günlük hareketli ortalama. Ora. Şimdi yine oraya geldi. Yani sürekli aynı senaryo, hatta tarihin de ben size söyleyeyim.
Şuradan başlıyor zaten. 26 Nisan 2023 yılından itibaren hep aynı. Dip oluşturuyor. Turkuaz'a kadar yükseliyor, tekrardan düşüyor. Bu şekilde bir hisse. Bu turkuaz'a 144 günlük hareket ortalama tahmini en az burada haftalık kapanış yapması lazım ki tekrardan şu 2.20'lere doğru bir hareket yapsın. Yoksa bu turkuaz 22 günlük 144 günlük hareketli ortalama üzerine kapanışlar yapınca yine aynı şekilde her zaman satışını yiyen bir kante görebiliriz. Şimdi bir de Paseo bakalım. Paseo'da ciddi bir yükseliş var. Ekranın burada şunları bir beyaz yapayım ben. Burada ben bir çalışma yapmıştım bunun için daha öncesinde. Şurada bir kanal oluşumu vardı. Kanal hedefimiz var demiştik. Burayı kırdıktan sonra. Bu da kaçlardan geçiyor? 36 TL'lerden geçiyor demiştik. Buranın üzerinde kapanış yaparsa tekrardan yukarı yönlü bir hareket görebiliriz demiştik. Ya bu da şöyle siyahla yapmışım diğer ekrandan da şunları beyaz yapayım. Tamamdır. Evet. Şimdi kaç? 36-60 seviyesi. 36-60 seviyesinde kırdı mı? Kırdı. Daha önce buraya direnç demiştim zaten. Ben çalışmam hala aynı şekilde duruyor. Düştü. 22'den destek aldı. Tekrardan gitti ve 36-60'ın üzerinde de kapanış yaptı. Yine aynı şekilde 22 günlük hareketli ortalama 35-56 seviyesi destek olarak takip ediyor. Oraların üzerinde kaldıkça ikinci hedef olarak 49-24 hedefi mevcut Paseo'nun. Şimdi bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Hayırlı akşamlar herkese.